Koronavirüsün tanısında e, moleküler tanı yöntemleri kullanılmakta. E, P C R dediğimiz yöntemi kullanıyoruz en çok. E, ancak en son bilim kurulu toplantılarında alınan kararlarla bakanlığımız e, hızlı antijen tanı testi dediğimiz e, kitlerle hızlı tanı koymayı amaçlamaktadır. E, bu kitler on beş dakikada e, hızlı tanı testiyle e, kovid on dokuz için e, tanı koyabilmektedir. E, bu tanı testlerinin avantajı hemen hasta başında yapılabilen testler olması. E, testin okuma süresi on dakika, on dakika, e, sonra hemen okunabiliyor. Toplam çalışmasıyla birlikte on beş dakikada sonuç verebiliyor diyebiliriz. Hmm, testler yirmi beş, e, testlik ambalajlarda, e, temin edilmekte. Testlerin avantajı, e, hasta başında tanı konulup eğer pozitif sonuç saptanırsa, e, hastayı hemen izole etme, e, imkanı sağlaması. E, pozitif saptandığında hastaya tanı konmuş kabul ediyoruz. Eğer negatif saptanırsa yine moleküler test çalışan bir merkeze örneğin, e, gönderilmesini öneriyoruz. E, testlerin duyarlılığı ve özgürlükleri oldukça yüksek. yüzde seksen beş doksan beş aralığında, e, genellikle bütün hızlı tanı testlerinde olduğu gibi bir, e, duyarlılığa sahip. yüzde doksan sekiz, e, civarında da bir özgüllüğü var. Oldukça iyi özgüllük ve duyarlılığa sahip. E, özellikle moleküler test çalışma imkanı olmayan, e, laboratuvarlarda, acil servislerde, e, kullanıma uygun testler. İlk olarak kovid on dokuz, e, şüphesiyle hastaneye müracaat eden, e, ve hekim tarafından, e, kovid on dokuza yönelik test yapılması karar verilen, e, hastalardan, e, orofaringeal sürüntü örneği dediğimiz boğaz sürüntüsü örneği alıyoruz. Bu amaçla hızlı tanı testimizin, e, örnek ekstraksiyon solüsyonu dediğimiz bir solüsyonu var. Bundan yine kitin içinden çıkan bu plastik tüplere on dört damla damlatıyoruz. Dik bir şekilde damlatmamız gerekiyor. Solüsyonumuzu hazırlamış olduk. Daha sonra hastamızdan, e, sürüntü çubuğuyla boğazından örnek alacağız. Elinizi dışarı çıkarır mısınız? A deyin. Bu şekilde ağzında, e, sürterek örneğimizi aldık. Daha sonra, e, solüsyonun içine sürüntü çubuğumuzun, e, ucunu daldırıp on kez döndürme işlemi yapıyoruz.
Daha sonra sürüntü çubuğunun üzerindeki virüslerin tamamen sıvıya geçmesi için beş kez sıkma işlemi yapıyoruz. Daha sonra sürüntü çubuğumuzu bu şekilde kenarında süzdürerek alıyoruz. Daha sonra kartımızı ambalajını açıyoruz. Kart test. Ee, damlatılacak alan şu alan. Solüsyonumuzun damlalığı var. Yine kutunun içinden çıkıyor. Hemen e, kare kodun yanındaki küçük kuyucuğa üç damla damlatıyoruz. Süremizi başlatıyoruz. on dakika sonra cihazda okuma işlemi yapacağız. on dakikalık süremiz doldu. Ee, kartı cihaza okutma işlemine başlıyoruz. Öncelikle örnek no'muzu cihazda sample no yazan kısma e, kaydediyoruz. Daha sonra kartın kare kod kısmı içe gelecek şekilde cihaza yerleştiriyoruz. Biraz ittikten sonra belli bir noktada zaten kendisi duruyor, ilerlemiyor. Start test tuşuna basarak e, okuma işlemini başlatmamız gerekiyor. Testimiz toplamda on dört on beş dakikalık bir süre içinde tamamlanmış oluyor.